Özellikle yayınlanan örnek sorulardan sonra iki bin yirmi dört L G S'de iki bin on sekiz L G S'dekilere benzer sorular gelme ihtimali biraz daha arttı bana göre. Yani sorularımız kazanımla yeni nesil arası olabilir bazı sorularımız özellikle. Ağırlığımız da bu noktada olabilir. Dolayısıyla iki bin on sekiz L G S sorusunu çözüyoruz. Dikkat edelim. Soruyu hızlıca okuyorum. dört yüz metrelik düz bir yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Altını çizmem gereken yer burası. Pozitif tam sayı kuvvetleri. Olacak şekilde en fazla sayıda engel yerleştiriliyormuş ve pistte sekiz atletin yarıştığını söylemiş bize. Bu yarışmacılardan biri yirminci metrede, diğeri ellinci metrede yarışı bırakmış arkadaşlar. Diğer yarışmacılar yarışı tamamladığına göre yarış bittiğinde atletlerin her birinin üzerinden atladığı engel sayılarının toplamı kaçtır diye sormuş. Yani toplam geçen engel sayısını istiyor bizden. O zaman ikinin kuvvetlerini hemen yazıyorum. ikinin pozitif kuvvetleri dediği için iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç nereye kadar gitmem gerekiyor? iki üzeri sekize kadar, yani iki yüz elli altıya kadar gidebilirim. Neden? Çünkü yolumuz dört yüz metreydi. Şimdi buraya kadar gitmişken yirmi metrede yarışı bırakan kişi nereye kadar gelmiştir? yirmi metre iki üzeri dörde kadar gelmiştir. Çünkü iki üzeri dört on altı idi. yirmi metre şurada. O zaman ellinci metreye geldiğimiz zaman da otuz ikinci metreyi geçmiş, yani iki üzeri beşlik engeli geçmiştir. Burası da ellinci metremiz. Dolayısıyla arkadaşlar dört burada, beş de burada, toplamda dokuz tane engel aşmış. E burada iki atletten bahsediyoruz. Toplamda sekiz atlet vardı. iki tanesini çıktığımızda geriye altı tane kaldı. Bu altı tanesi buradaki engellerin tamamını aşmıştır. Toplamda kaç tane engel var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane engel var. altı kere sekiz, kırk sekiz tane engel aşılmış. dokuz da buradakiler var. Toplamda da elli yedi engel aşılmıştır diyebiliriz. Bir sonraki video çözümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.